Evet, neler var onun dışında? Efendim bakıyorum. Meral Akşener olayımız var. Bir yeni
Ülkemizde basın özgürlüğünün sözde savunucularından gazeteci Can Ataklı bugün seviyesiz, saygısız bir dille Rizelileri ağır eleştirdi.
anladığım kadarıyla muhalefetin çok Erdoğan'ımızı yedirmeyiz, ona Netanyahu benzetmesi yapamazsın falan diye bir sürü sersem sepelek adam sokaklarda. Çok
T V bir ekranlarında Güne Başlıyor programında gazeteci Can Ataklı Rizelilere ağır hakaretlerde bulundu.
bak Rize halkına da söylüyorum. Hiç bana palavra sıkmayın. Ne doğa umrunuzda, ne güzellikler umrunuzda. Para, para, para. Ama hani parayı siz kazansanız yemin ediyorum ona da diyeceğim ki ulan hiç olmazsa para kazanıyorlar.
Can Ataklı'ya tepki Çay Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Hasan Yavuz Bakır'dan geldi.
Maalesef zaman zaman Rize'ye karşı e, hakaretvari yaklaşımları görebiliyoruz. E, bu da e, kişisel tercihlerle ilgili bir şey. E, bu da Rize'deki insanların tercihlerinin hazımsızlığı ile ilgili bir şey diye düşünüyoruz. E, mesela bu sabah e, aynı şey yaşandı. Can Ataklı e, denen gazeteci bu sabahki programında e, Rize ile, Rizelilerle ilgili e, inanılmaz şekilde şaşkınlıkla takip ettiğimiz bir dil kullandı. Bu dili kullanıyor olması ile ilgili biz de Çay Televizyonu olarak, bölgenin televizyonu olarak bu konuya ilişkin bir açıklama yapma gereği hissettik. Çay Televizyonu genel yayın yönetmeni olarak konuşuyorum şu anda. Rize'yi, Rizeli'yi küçümseyen, alay eden bir dil kabul edilemez. Bu dil hiçbir koşulda hiçbir insana, hiçbir ile, hiçbir ülkeye hatta kullanılamaz, kullanılmaması gerekir. Çünkü saygı insanın, insanın en önemli var olma gerekçesidir.
Can Ataklı Rize ziyaretinde Meral Akşener'i protesto eden vatandaşları seviyesiz üslupla eleştirdi.
Çok sevdiği, beğendiği, milletin ağasıyla çok alakadar olan adam biraz daha para kazansın diye yırtınıyorsunuz. Lan ayıptır be. Hakikaten ayıptır ya. İşte bak Rize'de sokağa sürüveriyorsun. Nasıl bağırıyor herif, arabanın üzerine çıkıyor. Adama sorsan oğlum ne oldu desen, Netanyahu kim desen bilmez. Faşizm nedir desen bilmez. P K K nedir desen anlamaz. Ama
Ataklı'nın bir sürü sersem seperek adam sokakta söyleminin ardındansa sonu çok kötü olacak, sokağa çıkamayacaksınız diye tehditler savurdu.
tepkisel böyle efendim. Halk bir anda çok öfkelendi. Biz vatanımızı seviyoruz. Erdoğan'ımızı yedirmeyiz. Ona Netanyahu benzetmesi yapamazsın falan diye bir sürü sersem sepelek adam sokaklarda. Çok kötü bir şey ama bu nefretten, bu kinden, bu öfkeden, bu intikam duygularından vazgeçin. Bak sonu çok kötü. İnanın çok kötü. Hakikaten sokağa çıkamayacaksınız. Neden zaten dolacak abi, ne Silivri kalacak ne bilmem neresi kalacak. Vazgeçin. Bak
Tepkiler gösteren vatandaşların zaman zaman taklidini yapan Can Ataklı çirkin üslubunu sürdürdü.
kadını getiriyorlar. Kadın filan bir şeyler yapıyor. Maksat sinir bozmak şey, arkadan da A K P'de öbür tarafı organize etmiş falan. Geleceğim onlara. Ama
Sadece bununla kalmadı. İkizdere'de Akşener'e soru soran vatandaşı kiralık olarak kamuoyuna yansıttı.
işte oradan hele o bir kadın, zavallı bir kadını kiralamışlar belli ki onu.
Yani bu iş için çünkü nereden diyorum bu e, iktidarın gazetelerinden hangisi o? En irisi var ya sabah şeysi. Mesela o onu manşet yapmış kadını. O zavallı bir kadın, o belli. Kaça gitti bilmiyorum ama e,
Rizelilere karşı çirkin bir üslupla ağır eleştirilerde bulunan gazeteci Can Ataklı'ya tepki Çay Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Hasan Yavuz Bakır'dan geldi.
Rize'yi, Rizeli'yi küçümseyen, alay eden bir dil kabul edilemez. Rize'nin, Rizeli'nin tercihlerine karşı hakaret. Rizeli'nin tercihleri Can Ataklı'yı hiç ilgilendirmez. Rizeli kimi sever, kimi bağrına basar. Bu e, Can Ataklı'nın asla karışacağı bir konu değildir. Niye bizi ilgilendiriyor? Rizelilere karşı e, kullanmış olduğu saygısızca dil nedeniyle e, bunu biz gündeme getiriyoruz. Tehdit dilini nasıl kullandığını gördük. Sokağa çıkamazsınız diye bir, diye bir cümle kullandı. Uzun zamandan beri başka bir şekilde tehdit dilinin varlığını gündeme getiren bir gazeteci. Bu sabah kendisi tehdit etti bizzat e, sokağa çıkamamakla ilgili. Sokağa çıkılır her şekilde, e, bu anlamda Rizeliler bunun cevabını verir. Taklit yapma gereği hissetti. Haber programı mı, stand-up mı, gösterisi mi bilmiyoruz. Ama Rize'deki insanların doğal tepkilerini aşağılayıcı bir yaklaşımda bulunması böyle bir hakkı olduğunu düşünmüyoruz. Kiralık dedi, parayla satın almaktan bahsetti. Sanırım alışkın olduğu konular bunlar. Biz tekrar şunu söylüyoruz. Eleştirebilirsiniz. Herhangi bir konuda kesinlikle tasvip etmediğinizi söyleyebilirsiniz. Ama Rizeli ile ilgili aşağılayıcı, küçümseyici, hakir bu, bu dili kullanamazsınız. Bunu size kimse bu hakkı veremez.
Bakır, Can Ataklı'nın Rizelilerden özür dilemesi gerektiğini dile getirdi.
Ki anlaşılan e, uzun yıllardır e, meslekte ama hala e, Rizeli'yi anlamakla ilgili problem yaşıyor. Zaten bu saatten sonra anlaması çok zor diye düşünüyoruz. E, ben e, bu anlamda e, Rizelilerden e, özür dilemesi gerektiğini, Rizelilere özür borcu olduğunu e, gündeme getirmek istiyorum. E, saygılar sunuyorum.